Çocuk Fakültesi'nde inanılmaz güzel bir iş yapıyorsunuz.
Ya bir çocuk üniversitem olmalı. Bu üniversitede de çocuklar eğitimleri almalı, sonra da bu işleri yapmalı.
Ben de çok battım da nasıl bir his batmak?
En kötüsü ekibimle ayrılmaktı. Babam eve geldi, televizyon aldım dedi. Annem de niye aldım vardı dedi. Babam da hayır kanal aldım dedi. <laughs>
Nasıl? Kanal mı almış baba?
Maske yapsak daha iyi olabilirdi ama yani ben, ben yine kendime zorlu.
<laughs> Hemen hemen tutmadı mı? Eğer yaşıyorsak hala demek ki yol var.
Yani ben bu mesleğe çok büyük tutkuyla bağlıyım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizinle Çocuk Fakültesi'nin kurucusuyla birlikteyiz. Bize biraz şu kitabından bahseder misin acaba?
Çocuklar biliyorsunuz YouTube'a video çekmeye bayılıyorlar. Ben de böyle bir kitap yazmak istiyordum. Zaten kalemim iyidir. Yani çokça yazı yazarım. Ama çocuklara YouTube'a nasıl video çekerler onun kitabını yazdım. Adını da Çok Satsın diye kanalıma hoş geldin koydum.
Süper. Çok sattı mı?
Sonra <laughs> biliyorsunuz Varol Yaşaroğlu, Kral Şakir'in yaratıcısı.
<laughs>
Çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım. Varol'un kitapları son zamanlarda hatta şey oldu, kütüphanelerde en çok okunan kitap olup ödül aldı. Bu arada çizimleri de Varol yaptı. Varol'a dedim ki Varol bence bu kitap bir milyon satacak falan. <laughs> Varol böyle, hani inşallah falan dedi. Yok tabii öyle olmadı yani. on bin falan sattı.
on bin kişiye ulaştın, harika, ama şu anda Çocuk Fakültesi'nde inanılmaz güzel bir iş yapıyorsunuz. Ben de bugün burada konuk oldum.
Çocuk Fakültesi çocukken oynadığım bir oyunun gerçeğe dönüşmüş hali. Benim anneannemin oturduğu sokak böyle tek katlı evlerden oluşuyordu ve her çocuk orada sokağa çıkıyorduk biz yaz tatilinde anneanneye babaanneye gelince oyunlar oynuyorduk. Herkesin bir parası vardı. Yani bir para basıyorduk. Bir merkez bankamız vardı. O paranın üzerinde damga vardı. Sonra herkes mesleğine göre bu paralardan dağıtılıyordu. Sonra gün boyu bu oyunu oynuyorduk. Restoranım vardı benim de.
Siz Kidzania bulmuşsunuz.
<laughs> Evet, <laughs> Kidzania'yı oynuyorduk.
Sonra adam gitti Meksika'dan o işi yaptı. Çok para kazandı, bütün dünyaya satıyor.
O yüzden hayranım zaten Kidzania'ya. Sonra işte benim restoranım vardı. Öbürünün mesela taksisi vardı. Öbürünün otobüsü vardı. Mesela paranı harcarken otobüse mi bineceksin, taksiye mi bineceksin ona bile karar verebiliyordun.
Hmm.
Sonrasında da ben mesleğimi on iki yaşında buldum. İlk televizyon programımı yazdım. Benim hep inandığım bir şey var ki çocukların on iki yaşında, bu benim için bir teori, on iki yaşında meslekleri ortaya çıkıyor. Bu çocukların bu konuda beslenmesi gerekiyor. Ama eğitim sistemimiz buna uygun değil. Bunu nasıl yapabiliriz diye düşünüp çok uzun yıllardır hep hayalimdi. Biliyorsunuz üniversitelerin çocuk üniversiteleri var. Ama adı çocuk üniversitesi. Üniversiteyle ilgili eğitimler yok. Ya bir çocuk üniversitem olmalı. Bu üniversitede de çocuklar eğitimleri almalı. Sonra da bu işleri yapmalı ki bu bir tecrübeye dönüşsün diye bir hayalim vardı. Pandemi döneminde bunu gerçekleştirdik.
Bir de pandemi zararlı derler.
Şimdi bir platform açtık. <laughs>
<laughs> Bazı şeylere çok büyük ufuklar, vizyonlar açtığı kesin. Pandemide birçok sektör inanılmaz biliyorsunuz. Özellikle dijital teknolojilerde çok fazla sektör uçtu.
Maske yapsak daha iyi olabilirdi ama yani ben, ben yine kendime zorlu.
<laughs> Hemen hemen tutmadı mı?
Yo, hemen tutmadı. Hatta şöyle oldu. Pandemide süper tutar çünkü artık insanlar okula eğitime gitmek istemezler falan diye düşünürken aileler birden şey demeye başladılar.
Hmm.
Çocuklar zaten bütün her şeyi dijitalden öğreniyor.
Pandemide bunu birebir yapamaz mısınız demeye başladılar. İlk çıktığında yine benim böyle bir milyon satsın dediğim zamanki gibi <laughs> olmadı.
Satmadı.
Şu anda da bir sürü fakültemiz var. Uzay Bilimleri Fakültesi, Avukatlar Fakültesi, Mimarlar Fakültesi, Girişimcilik Fakültesi, Animasyon ve Çizgi Film Fakültesi. Kurgu şöyle, çocuklar içeri giriyorlar, videoları izliyorlar. Videoları izledikten sonra vize soruları çıkıyor karşılarına. Vize sorularını cevapladıktan sonra dört kurda mezun oluyorlar. Mezun olunca artık profesör oluyorlar. Profesör, avukat, girişimci, uzay bilimci gibi. Profesör çocuklar iş dünyası bölümümüze geçiyor. Onlara işler göndermeye başlıyoruz.
Aa, çok güzel.
Avukatlara dava dosyası yolluyoruz.
Oo.
Mimarlara diyoruz ki senin şu kadar bir arsan var, imarı bu kadar, en iyi binayı yap.
Çok güzel.
Girişimciler için kendi projelerini KOSGEB'e sunabilecekleri, Avrupa Birliği'ne sunabilecekleri projeler yapmak gibi amaçlarımız var. Uzay bilimlerinde gerçek uzay verilerini inceleyecekler falan.
Çok güzel.
Böyle sürekli kendini güncel tutsun diye hayal kurduğumuz bir platform.
Dekanlarımız da çok iyi, değil mi?
Dekanlarımız muhteşem.
Kimler var?
Hemen Şöhret Pakiş'le başlayalım. <laughs> Girişimcilik Fakültesi'nde Şöhret Pakiş var.
Başlayalım.
Muhteşem bir isim. Profesyonellerin tanıyacağı ama çocukların da tanıdıkça bayılacağı bir isim.
Ben şöyle bir özet geçmek isterim. Bazı cevherler gizlidir. Gizli cevherlerden bir tanesi ülkemizde Şöhret Pakiş. İnanılmaz bir donanım. Bugüne kadar yapmış oldukları Türkiye'de çokça fazla televizyonlarda, gazetelerde çıktı. Bizim gördüğümüz platformların birçoğunda çıktı ama inanılmaz bir popülarite tabii ki bazı alanlarda olmayabiliyor. Fakat günün sonunda şöyle özetlemek gerekirse Amerika'dan ödüller almış. Özellikle bizim sektörümüzde adı her yerde söylendiğinde insanlarda böyle saygı duruşu şeklinde ayağa kalkma izlenimi uyandıran bir kişiliktir kendisi. Biz de aynı zamanda kendisiyle birlikte çalışıyoruz birçok projemizde. Net olarak da sektöre inanılmaz büyük bir katkısı vardır ve ülkemize de çok büyük katkısı vardır. Girişimcilikte ben kendisini görmekten çok mutlu oldum. Beraber yaptığımız programda da aynı şekilde zaten çok eğlenceli, keyifli, gençlere çok güzel şeyler anlatabilme şansımız oldu. Fakat şurası kesin, sizin anlattıklarınızı biraz dinlediğimde gördüm ki çocuklar şu anda girişimci olmanın ne demek olduğunu az çok biliyor olsalar dahi bilmedikleri devlet destekleri, nerelerden başlanır, markalaşma nasıl olur, marka nedir, pazarlama nedir, satış nedir, bunları anlayabilecek noktaya bu fakülteyle ve harika dekanımız Şöhret Hanım'la birlikte geliyorlar.
Bu arada girişimcilikte benim en hoşuma giden, çocukların en kolay anlamasını sağlayacak şey buldukları fikri bir insana dönüştürttü ve oradan devam ettirdi. Yani markanı tanımak, onu bir kişi olarak kabul edip tanımak muhteşem bir akıştı. Uzay Bilimleri Fakültemiz var. Doktor Umut Yıldız var. Herkesin tanıdığı bir isim. N A S A'dan da iki bin yirmi dörtte ayrıldı.
Artık tanıyoruz. Evet.
Umut'un N A S A'ya gidişinden çok dönüşü konuşulmuş, o da öyle diyor.
<laughs> Dönüşü konuşuluyor.
Umut da Türkiye'de çok sayıda okulda konferanslar vermiş bir isim. Animasyon Çizgi Film Fakültesinde kim olmalı?
Kim olmalı?
Kim olmalı? Türkiye'de animasyon çizgi Varol Yaşaroğlu olmalı.
Varol. Oo, çok güzel. Kral Şakir.
Animasyon, Animasyon Çizgi Film Fakültesi'nde Varol var ve Varol Yaşaroğlu ile çocuklar Kral Şakir'in yapıldığı Moho programını öğreniyorlar. Onur Demirsoy orada bizimle programı onunla dinliyorlar.
Hmm. Çok önemli.
Birebir çizgi film yapabilirler. Yani Animasyon Çizgi Film Fakültesini izleyip herkes yapabilir çizgi filmini.
Müthiş.
Öyle. Avukatlar Fakültemizde UCİM'le çalışıyoruz. Benim için çok değerli. Çünkü çocukların en çok hakkını korumak için uğraşan S T K ve içindeki avukatların hepsi hiç tanımadıkları çocuklar için her davada o kapılardalar.
Ya ben çok hayranım böyle insanlara, biliyor musun? Üç çocuğum var. Bunlardan en büyüğü on üç yaşında, on iki yaşında şu anda ve çokça kitap okuyan bir tip falan. Bize çok benzememiş yani. <laughs> bizden, bizden farklı olarak. Şurası kesin, çocuk çok vicdanlı olmakla birlikte bana bir gün dedi ki ben dedi yeryüzü doktoru olmak istiyorum. Bilirsiniz onlar. İşte bütün dünyada yayılmış şekilde gidip tamamen doktorluk eğitimini aldıktan sonra bu işi artık bir hizmet, gönül esası üzerine farklı coğrafyalarda yapmak için güzel şeyler ortaya çıkartıyorlar.
Tabii ki.
Şimdi o da bunu söyleyince çok mutlu oldum. Çünkü bu hakikaten içten gelen bir şey. Belki tabii ki ailenin etkisi vardır. Belki mutlaka çevrenin etkisi vardır ama içten gelmek zorunda olan bir şey aynı zamanda. Bir erkek oğlumuz var ama hiç alakası yok. Aynı şekilde eğittik. Bütün yaptığımız, verdiğimiz eğitimin tamamı aynı ama çocuğun içinden gelmiyor. <laughs> Çocuk biraz daha farklı. <laughs> Çok gurur duymuştum kızımdan.
Mimarlıkta yüksek mimar Ayşegül Akgül Duman var. Gittiğimiz birçok restoranın da tasarımcısı. Çocuklara canavar evi yapımından başladık. Merdiven rıhtı nasıl hesaplanır öğrettik.
Aa, çok önemli.
Ya rıhtının ne olduğunu siz biliyorsunuz ya.
Çok önemli bir konu. Tabii canım benim yani.
Ben böyle öğrendim. Ben mesela Çocuk Fakültesi mimarlıkta öğrendim rıhtın ne olduğunu.
O rıhtlar eğer belirli bir santimetrenin üzerinde kalırsa evet, o zaman insanların yürümesi için elverişli olmuyor ve maalesef yoruluyorsunuz.
on altı santimin üstünde olursa.
Hatta Türkiye'de maalesef o konuda bazı sıkıntılar da var. Her rıhtın farklı olduğu evlerde gördüm ben. O çok daha yorucu oluyor.
Gerçekten.
<laughs> Eski evlerde ustaya bırakılıyordu bu tarz şeyler. Bütün rıhlar biri on sekiz, biri yirmi falan. İnanılmaz yorucu oluyor yani, böyle dengesiz bir yürüyüş şekli. Peki şeye dönsek şimdi birazcık, geçmişe dönsek. Nereden başlıyor? Kaç yaşında başladı sende bu girişimcilik aşkı?
Babam eve geldi, televizyon aldım dedi. Annem de niye aldım vardı dedi. Babam da hayır kanal aldım dedi. <laughs> Yerel bir,
<laughs> Nasıl? Nasıl? <laughs> Kanal mı almış baba?
yerel bir kanal alıp geldi babam eve ve ben de o dönem böyle babamın aldığını duyduktan üç dört gün sonra ya kareli bir kağıda şekercik yazdım. Altına yarışmaları yazdım. Orta ikiye gidiyordum. Baba ben bu programı yapabilir miyim dedim. Babamla önüne daha önce hiç format gelmediği için doğal olarak <laughs> yap dedi ve ben ilk format olayımı kanal sahibinden alıp e, orada üniversiteye kadar her hafta cumartesi, pazar canlı yayında çocuk programı sundum.
Çok güzel.
Okulda kardeşime el sallıyor, bütün okulu el sallıyor.
<laughs>
Ve böyle çok uzun sürdü, üniversiteye kadar hep devam ettim. Böyle araya vali falan, vali yardımcıları randevu için araya torpil sokuyorlardı. Bu haftadan üç hafta sonranın şeyi doluyordu. Her bölümde altmış yetmiş çocuk var.
Evet.
Ki ben çocuğum yani. Onlar da çocuk tabii ki.
<laughs>
İlk oradan başladı. Üniversite bittikten sonra da T R T Diyanet'e bir çocuk programı yazdım. yüz yedi bölüm sürdü.
Oo, çok güzel.
Diyanet'in o zaman on üç bin takipçisi vardı. Vav çocuğun seksen yedi bin takipçisi oldu. Çünkü biz sosyal medyayı da tabii düzgün yöneterek bir program yaptık.
Harika. Tam da sosyal medyanın falan filan böyle çıktığı zamanlar değil mi?
Sektöre böyle girmiş oldum. Tabii, tabii o zaman Instagram yok, Twitter'la Facebook için anlaşıyorsun.
Hı.
Ben bir ajansla anlaştım falan. Daha da yirmi üç yaşındaydım yani.
Hı.
Bunları yaptığımda. T R T Çocuğa sonra bir proje yaptım, Kafta Masalları diye. Orada battım zaten.
Nasıl bir his batmak? Ben de çok battım da. Hani bendeki his şöyle oluyor. Daha iyisini yapmam lazım.
En kötüsü ekibimle ayrılmaktı.
Hmm.
Çalışanlarımı da işten çıkarmak zorunda kaldım. Hepsinin iş görüşmelerine yanlarında gittim. Onların bir işe girmelerine ilişkin.
Hmm.
Çok duygusal geçti. Yaşım da küçüktü yani. Üzücüydü, çok üzücüydü.
Yanlış, eksik olan her şey deneyim ama özellikle bir batma ya da başarısız olan bir iş fikri ya da başarısız olduğun bir gün, bunlar inanılmaz büyük deneyimler. Çünkü orada özellikle biraz da bu konuyu böyle irdeleyip neden olduğunu sorgulayan biriysen çoğunlukla tekrarlamayacak şekle dönüyor. Hep şükretmek lazım ki ben hep onu da çokça söylüyorum. Yani eğer yaşıyorsak hala, ayaktaysak demek ki yol var. Yani devam edebiliriz. Çünkü aksi halde bitmiş oluyor her şey. Onun haricinde yaşadığımız bütün sıkıntılardan sonra biz ayakta kalabiliyorsak hala devam edeceğiz demektir. O geçmişte yaşadığımız o kötü tecrübelerin hepsi bize çok büyük fayda sağlayacak.
Sevdiğin mesleği yapmakla ilgili olduğunu düşünüyorum. Yani ben bu mesleğe çok büyük tutkuyla bağlıyım. Artık gerçi hangi meslek diyeceğimiz de belli değil. O kadar çok şeyi bir arada yapıyoruz ve meslekler o kadar değişti ki. Ama yani sevdiğim işi yaptığım için tabii ki pes etmeden devam ediyorum.
Peki şimdi biraz da Kral Şakir'den konuşalım. O nasıl oldu öyle?
Kral Şakir Macera Dünyası'nın ve işte Fil Necati'nin Yeri Restoranı'nın lisans sahibiyim. Aynı zamanda işte onların hikayelerini filmden alıp uyarlamalar yapıyorum. Ben ilk kaçış evi yazdım. iki bin on beş yılındaydı. Bir kaçış evine gittim Ortaköy'de. Bu neden çocuklar için yok dedim. iki bin iki yüz yılından dünyaya ters bir ev düşüyor. Profesör işte evin içerisinde dış ses olarak konuşuyor. Darbe girişimi oldu işin imzasının atılmasından bir gün önce.
Hmm. Nerede? Ankara'da mıydı?
İstmarina A V M inşaat dönemiydi.
Hmm.
Daha orada kuru açılmamıştı yani. A V M'ler o zaman dolar üzerinden kiralanıyor. Bir anda dolar fırladı. Artı her yerde garip patlama olabiliyor falan. Bir tane kalabalık yerde bir şey olsa bir daha kimse çocuk yollamayacak. iki bin on yedide Varol Yaşaroğlu'yla tanıştım. Varol Yaşaroğlu'yla tanışmak tabii inanılmaz bir şey. O da böyle hem çok hayal gücü güzel hem harika bir, bir sürü marka yaratmış.
Çok da iyi bir adam. <laughs>
Çok da muhteşem de mütevazı, bütün aile öyleler. O dönem Varol'un çizgi filmi izleyip Kral Şakir'in oyun alanı yapılabilir mi? Çalışmaya başladım derken ilk oyun zamanını oyunlaştırdım Kral Şakir'i. Sonra Korsanlar Diyarı'nı oyunlaştırdım. Korsanlar Diyarı oldu.
Ve herkes onu konuşuyor. Dün akşamki güzel bir yemeğimiz vardı, sektörel bir yemeğimiz. Orada da yine çokça konuşuldu, adı geçti. Hakikaten çok güzel bir proje. Tabii ben olaya şöyle bakıyorum. Biraz da tabii bizim işimiz eğlence olduğu için. Ama bu sektörde bu tarz işler bizde çokça fazla yok biliyorsunuz. Türkiye'de hiç yok yani. Dolayısıyla daha önceki konuşmalarımızda da söylemişimdir. Çok takdir edilesi bir iş. Gerçekten bu konuda seni çok takdir ediyorum çünkü Hikaye yazmak, olayı hikayeleştirmek. Biz de işte birçok proje yaptık yurt içinde, yurt dışında. İnsanları uzaya götürdüğümüz, aya götürdüğümüz, aydan geri gittiğimiz bir işimiz var. Bunun hikayesini yazma işini bizde çok insan yaptı mesela. <laughs> Bir ekip ama netice itibariyle iyisini de yapmak zor. Onu da söyleyeyim ve sen güzelini yapıyorsun, iyisini yapıyorsun. O da çok kıymetli. Bazı insanlara şöyle gelir. Ya çok kolay zaten ya yaz geçsin falan filan denir bazı şeyler. Bir kitap yazarken, bir şiir yazarken şair bir şiiri beş dakikada yazabilir, atabilir ama bir normal vatandaşa şiiri ver artık günlerce düşünsün. Bana da bazı işler çok kolay gelir ve insanlar niye yapamıyor diye düşünürüm. Ama işte o bana kolay geliyor. Yani aslında o sana kolay geliyor fakat normal dünyada bizim gibi insanlar için o çok zahmetli bir iş ve onun için insanlar inanılmaz paraları ödüyorlar. Yani ve yaptığın iş çok kıymetli. Çünkü bugün Disney dediğimizde, Universal dediğimizde hep de konuştuğumuz bir konudur. Bu parklar olmadan önce bizim endüstride Luna Parklar vardı. Tıpkı Türkiye'deki Luna Parklar gibi yurt dışında da Amerika'da da Coney Island, işte Amusement Park deniyordu onlara. Onlar vardı ve o parkların içerisinde çok temiz alanlar yoktu. Çok eğlence vardı evet, döndürüyordu, uçuruyordu, kaçırıyordu vesaire ama bunlar hikayeleştirilmediği için o dönemlerde bizim bundan yirmi otuz elli yıl önceki Luna Parklarımızla aynıydı kafa mantık olarak. Bunu değiştiren kişi de Disney oldu. Walt Disney. bin dokuz yüz ellilerde dedi ki ben dedi insanların aileleriyle birlikte gidebilecekleri harika mekanlar yapmak istiyorum. Ve orada çocuklarıyla birlikte vakit geçirsinler istiyorum. Ve bunu torunları için istemişti Walt Disney. Ve daha sonra bunu hikayeleştiren tabii ki adam sonuçta filmini yapıyor, oyununu yapıyor, Mickey Mouse'un karakterinin yaratıcısı vesaire. Dolayısıyla bu iş ondan sonra bu noktaya geldi. O yüzden Disney Imagineering, işte Universal Studios'un tematik tasarım grubu vesaire bunlar inanılmaz zekalar, inanılmaz insanlar oluşuyor. Hep hayranlık duymuşuzdur. Şimdi onlardan bir tane Türkiye'de bizde var elimizde. Kıymetini bilmeye çalışacağız.
Ben gerçekten inanılmaz mutlu oldum. Çünkü ben inançlı bir insanım ve bunu Allah'ın nasip ettiğini düşünüyorum. İlk oyunlaştırdığım şey Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş peygamberin yarışma formatı.
Ah.
Yani çocuklar Safa Merve Tepesi'nde yedi bayrağı taşıyıp yedinci bayrağı taktıklarında su çıktı. Sevr mağarasına önüne örümcek ağı ördükleri, Nuh'un gemisine hayvan eşleştirdikleri. Sonrasında bir gün böyle anlatıyorum. Şöhret'le de çok eski tanışıyoruz. Bayıldığım bir insan. Bana dedi ki Özge dedi ya sen sen bunları mı yapıyorsun dedi. Evet dedi. Ya dedi senin bu yaptığını kaç kişi yapıyor sen biliyor musun <laughs> falan dedi. Ben gerçekten mi şöyle dedim. Evet dedi ya bu bir iş dedi. Aa, öyle mi falan derken işte sizlerle zaten tanışmaya başladık. O gün de dediniz ya telefonda ya tamam bunu yapıyorsun da senin bu yaptığını anlayabilecek Türkiye'de olmadığı için bu iş. Biri de yok. E doğal olarak motivasyonu alabileceğin hiçbir yer yok. İnsan bunu üretirken ister istemez bir tebrik bari olsun da bir Şey olayım istiyor.
Evet.
Yani <laughs> hep mutlu olayım, motive olayım istiyor.
Evet.
O yüzden çok ama çok değerli.
Ama iyi işi gördüğünüzde e, hakikaten ayrıştırması da zor bir iş bu. Çünkü gerçekten tam abi ne var ki onda falan bizde çok vardır biliyorsunuz yani o. Ya işte ben de düşünmüştüm zaten vesaire. O öyle olmuyor. Yani bu manifesto yazmak gibi bir şey. Hakikaten bu işle alakalı şimdi sen on iki yaşında başladım diyorsun. on iki yaşından itibaren zaten sen bir şeyler yazmışsın sürekli. Bu içerik olmuş, televizyon, format vesaire. Yani mantığını aslında o işin yolunu, sistemini öğrenmişsin. Bütün aşamalarında bir de çocuklarla iç içesin. Onu da biliyorsun. Yani hep çocuklar için programlar yapmışsın çoğunlukla. Dolayısıyla onların ihtiyaçlarını, taleplerini görebiliyorsun. Bu komple bir deneyim olarak baktığında hakikaten de kıymetli bir şey. Ama Türkiye'de anlayacaktır ya elimizde.
Robotik anladım. <laughs>
<laughs> Ama var işte projemiz bir tane çok güzel. İşte Macera Köyümüz var. Artık artık Macera Köyü değil çünkü ismi ne oldu? Kral Şakir Gizemli Orman.
Kral Şakir Go.
Gizemli Orman ismi Özge'den geldi. Dedi ki Kral Şakir siz dedi Macera Köyü'nü değiştireceksiniz ismini tamamen. Bizim bir Ümraniye Millet Bahçesi'nin içerisinde birkaç sektörden arkadaşımızla birlikte yaptığımız on beş dönümlük alan içerisinde çok güzel bir macera parkımız var. Ve bunun da ismi Macera Köyü. Yatırım da yaptık. Marka yatırımı da yaptık. Alan adları falan aldık. Bir sürü harcamalar yaptık. Sonra hanımefendinin bir tanesi geldi dedi ki bunun ismini değiştireceğiz. <laughs> Bunun adı dedi Kral Şakir Gizemli Orman olacak. Dedik yani şimdi hani bir anda söylemeseydim bari, bir, bir, bir zaman geçseydi en azından, bir içselleştirseydik durumu falan dedik. Ama çok hoşumuza gitti ismi, kabullenmemiz üç dakika falan sürdü. <laughs> Ondan sonra ben de dedim ki o zaman dedim bu olsa olsa Kral Şakir Go olur dedim. O zaman da <laughs> Özge bana kızdı. Dedi nasıl yani?
O kadar iyi isim oldu ki ben bütün yani iki saat herkese anlattım bir sürü konsepti. Ben bile Go'yu o kadar ben de anlattığım her şeyi. <laughs> Kral Şakir ve arkadaşlarıyla Kral Şakir Gizemli Orman'da sürdürülebilir bir yaşam için iklim değişikliğini durdurmaya çalışacağız.
<laughs> Gizemli Orman Go.
Ekosisteme yardımcı olacağız. İçeride artırılmış gerçeklikle arılar, bal yapmalar, Kral Şakir ve arkadaşlarıyla fotoğraf çekilmeler ama hepsi artırılmış gerçeklik. Aynı zamanda bir de böyle bütün enerjimizi atacağımız muhteşem parkurlar var. Çok eğleneceklerini düşünüyorum.
Ben de ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Bugünkü programımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Ama bugünkü yine o muhteşem anonsu, yani insanları üye olmaya davet edecek olan anonsu Özge Hanım'a yaptırmak istiyoruz. Özge Hanım lütfen.
Çocuk Fakültesi nokta com adresinden abone olabilir.
<laughs> Tamam. O oldu tamam. Buradan sıkıntı yok.
Muhteşem içerikler için hemen YouTube kanalı hemen kenarda duran abone ola basıyoruz. Sayfamıza abone oluyoruz.
Saygılar. Hoşça kalın.